Herkese merhabalar. Bugün derinlik konusu özellikle spor medyasında doğru bilinen bir yanlış bu. Keza aynı şekilde taraftar gruplarınca. Yani spor izleyicisinin doğru bildiği yanlışlardan bir tanesi olduğunu düşündüğüm derinlik konusunu bugün kısa bir şekilde sizi sıkmadan anlatayım. Derinlik, derinde beklemek, derinde karşılamak kelimeleri. Bu kelimelerin ben spor medyasında yanlış kullanıldığını düşünüyorum. Şöyle ki, derinde beklemek, mesela ben bu konuyu neden ele aldım? Bir Konyaspor maçı sonrasında Konyaspor Teknik Direktörü İlhan Palut görevinden ayrılmıştı, yollanmıştı diyeyim. Daha sonrasında neden yollandığıyla alakalı, çünkü Konyaspor o dönemde iyi gidiyordu. Ancak biraz defansif sanki futbol oynuyordu. En azından Konyaspor yönetiminin şikayeti bu yöndeydi. Ben de bu durumu analiz ettiğimde şu sonuca vardım. Şimdi Konyaspor İlhan Palut'un son yaptığı basın toplantısını izledim ve İlhan Palut rakibi derinde karşıladık. Yanılmıyorsam bir büyük bir maçtı. Büyük takımlarla, İstanbul takımlarıyla oynadığı bir maçtan sonra yollanmıştı diye hatırlıyorum. Şöyle bir ifadesi vardı. Biz derinde bekledik. Rakibi derinde savunduk gibi cümleler kurdu ve görevinden istifa etti ya da gönderildi. Konyaspor yöneticisi bu konuyla alakalı spor medyasından bir soru üzerine neden hocayı yolladınız sorusu üzerine hoca defansif oyun oynatıyordu. Hocanın son basın toplantısında da zaten kendi bunu dile getirdi. Hani derinde bekledik kavramları var ya. Aslında İlhan Palut derinde bekledik derken defansif futboldan, yani rakibi kendi birinci bölgesinde karşılamaktan bahsetmiyordu. Bu tamamen yanlış bir algıydı. Derinde beklemek nedir? Yani burada derinde beklemek aslında bakarsanız şudur. Yani takımı sahaya enlemesine değil de boylamasına doğru yaymaktır derin ifadesi. Yani bunu bir havuz gibi düşünelim mesela. Bir yüzme havuzu. Yüzme havuzunun kenarlarından merkezine doğru gidildikçe derinleşen bir havuz hayal edin. Aynı futbol sahasında bir havuz olarak hayal edersek derin dediğimiz kısım sahanın boylamasına tam merkezinden geçen, yani o merkezde yoğunlaşan kısım derin çizgisidir. Yani derinleme çizgidir, odur. Yani derinde bekledik derken bir takım, biz derinde savunduk derken rakibi kendi birinci bölgemizde savunduk anlamına gelmiyor bu. Bu sahanın merkezinde konumlanarak rakibi bloklar arasını en azından sahanın merkezinde konumlanarak bloklar arası geçişe izin vermiyoruz açıklamasıdır bu. Onu söylemek lazım. Havuz örneğini futbol sahasını bir havuz olarak düşünürsek derin ifadesi, futbol terimiyle derinde beklemek ifadesi sahanın merkezine konumlanmak. Mesela biz sahada kendi birinci bölgenizi, ikinci bölge ve üçüncü bölgeyi hayal edelim. Her bölgenin orta noktasına bir kırmızı noktayla bir işaret koyalım. Dikdörtgenin ortalarına, dik dikdörtgenin ortalarına birinci, ikinci ve üçüncü bölge olarak 10. onu 3'e ayıralım ve ortalarına kırmızı noktayla işaret koyalım. Sonra o işaretleri birleştirelim. Ne oluyor? Dikdörtgenin, dik dikdörtgenin tam ortasından geçen kırmızı bir çizgi. İşte sahanın derin kısımları orasıdır. Yani üçüncü bölgede de derinde karşılayabilirsiniz rakibi. Üçüncü bölgede de derinde bekleyebilirsiniz. Teknik direktörler bunu medyaya, taraftarlara, yani spor izleyicisine yeterince aktarmadıkları için derin ifadesi, derinde beklemek ifadesini kullandıkları zaman o takımın defansif oyun oynadığıyla alakalı kamuoyunda bir algı oluşuyor. Bu algı tamamen yanlış bir ifadedir diye düşünüyorum ben. Derinlik ne işe yarar? Derinde beklemek, derinlik ne işe yarar? Yani rakibin bloklar arasını açmak için kullanılır aslında bakarsanız.
Derin ifadesi. Rakip kapalı savunma yapıyor diyelim. Kendi birinci bölgesinde sizi karşılıyor. Siz rakibi ne yapmanız lazım? Kendi bölgesinde genişletmeniz lazım. Ya da derinleştirmeniz lazım. Genişletemiyorsanız derinleştirmeniz lazım. Derinleştirmenin genişliğe göre avantajı rakibin oyuncularının arasındaki mesafeleri açmak değil. Rakibi bir blok olarak genişletmek. Blok olarak açmaktır ki bu dedim ya, kapalı savunmaları açma noktasında futbolun en özgün elementlerinden biridir, biri olmalıdır diye düşünüyorum ben. Bu kısım çok soruldu. Yani burada genişlik ve derinlik arasındaki farklar çok karıştırıldı. Az önce dediğim gibi anlattığım üzere genişlik derinlik arasındaki en önemli fark, genişlikte rakibin oyuncuların arasındaki mesafeyi açıp sızmalar gerçekleştirirsiniz. Ancak derinlikte ise rakibi blok olarak açarsınız ki bu da Avrupa futbol literatüründe en çok kullanılan futbol elementidir diye düşünüyorum. Ön ve arka oyuncularınız arasındaki mesafeler çok geniş ise, mesela ön alan baskısı yapıyorsunuz ama savunmanızı bir şekilde öne çıkaramıyorsunuz ya da rakip savunmanızı ön tarafa çıkarmanıza izin vermiyor. Bu durumda ne olmuş oluyor? En öndeki baskı hattı ile en arkadaki savunma hattı arasındaki boşluk alıyor, artıyor. Bu kısımda da yine aynı şekilde derinde oynamak, derinde beklemek. Bakın kendi birinci bölgenizden bahsetmiyorum. Sahanın tam ortasına, diklemesine, boylamasına konuşlanmaktan bahsediyorum. Bloklar arasında o zinciri sağlam tutmak, kompakt kalmak adına en önemli kısımdır. Yine aynı şekilde dedim ya, ön hatla arka hat arasındaki mesafeyi daha sağlıklı bir şekilde, kompakt bir şekilde koruyabilmek için yine bu derinlik kavramını teknik direktörler özellikle Avrupa'da çok sık şekilde kullanmaktalar diye düşünüyorum. Derin kavramı buydu, derinlik buydu. Futbolda doğru bilinen bir yanlış en azından spor izleyicisi ve spor medyası tarafından. Ben bunu daha önce Radyo Gol'ün Spotify hesaplarında, yayınlarımda dile getirmiştim, işlemiştim. Burada da aynı şekilde dile getiriyorum. Bundan sonra bu arada çarşamba günleri hafta sonu oynanan maçlarla alakalı analizlerde bulunacağız. Hani haftanın ardından yayınları gibi haftada maçlarla alakalı ne olmuşsa ne bitmişse hepsini yine aynı şekilde burada Taraftar Sözlük'te dile getirmeye devam edeceğim. Bizi izlemeye devam edin.